Hemen gölgede video. Arka plan yapmaya çok da gerek yok. Ayarlayalım hemen şöyle. Tekrardan videoya hoş geldin. Bak, video izlemene falan gerek yok, tamam mı? Açıklamayı oku. Bilmen gereken her şeyi bileceksin zaten. Ama sen geldin video izlemek istiyorsun. Ben senin için ufak bir açıklama yapayım, tamam mı? Beden hocası esnemeleriyle başlayacaksın. Yani dinamik esneyeceksin. Ulan kollarını şöyle yana aç. Geriye on tane aç. Omuzların ileri, omuzların geri. Bileklerini esnet. Sağa sola otuz tekrarını yap. Bunları yaptıktan sonra ne yapacaksın? Bugün dips günü, bir jumping jacks falan tarzı bir hareket yapabilirsin. otuz tekrarda bunu yap, tamam mı? Tadını çıkar, bokunu çıkarma. Hemen ardına yapacağın hareketin kolay versiyonunu bulman lazım. Bugün dips yapacağız. Ne yapacaksın? Dips barında kalk, in, ayağın yere değsin. üç set altı tekrar. Kolayca yap bunları. Yapmak istemiyorsan şınav yapabilirsin. üç set altı tekrar şınav yap, ısın. Isın, ben de ısınacağım. Ondan sonra setlerde görüşeceğiz zaten. Set bir. Hadi say. iki dakika dinlen. iki say. Son set. Namımıza yaraşır olsun oğlum, hadi say. Bunu suyu aktı. Ama bitti. Ne yapıyorsun bir dahakine? Pike push up. Nasıl sunuyorsun? Dört ayak üzerinde yürü. Yeteri kadar yap, ondan sonra ısınmış olursun zaten. Görüşürüz pike push up'ta. Set bir. Say. sekiz. Dinlen iki dakika. iki. Dinlen iki dakika.
Son set. Hadi namımıza yaraşır olsun, hadi say. Çok iyi. Bir dahakine dokuzu zorlarız. Bacak hareketleri. Nasıl ısınacaksın? Olduğun yerde bacakların arkaya falan değsin şu şey. Hadi sana göstereyim dur. Şu var ya. Bunu yap. Sonra vücut ağırlığında üç set altı tekrar squat. Sonra da pistol squatları hazırsın zaten. Isın. Ben de ısınacağım, sonra görüşeceğiz ama dinlenmeyi koymayı unutma. iki dakika bir dinlen. Set bir, bacak say. iki dakika dinlen. iki üç. Son set say. Nasıl bitireceksin? Statik esneyeceksin. Nasıl yaparsın? Dips yaptık. Dips barına çık. Ayaklarını kaldır indir. sekiz on iki. Sonra amut çalışmasına geç. dört beş tane amut denge. Plank bir dakika. dört beş amut denge, plank bir dakika. dört set yap. dördüncü setin sonunda plank'i üçte bırak. dördüncü setin sonunda plank yapma, yeter. Zaten omuz bayağı bir çalıştık. Push hareketlerimizi yaptık. Aldığımızın nefesin hakkını verdik. Parkın hakkını verdik. Ulan çocuklar oynuyor sadece burada. Neyse. Maskeli adam buradaydı. Kendine ve sürece güvenmeyi unutma. Unutursan hayat da seni unutur aslanım.